On tane şehidimiz var. Allah onlardan binlerce kere razı olsun. Mevla Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'la ve bütün peygamberlerle böyle yapsın cennette. Amin. Kardeşler, sınırlarımızı korumak için yahut da içeride teröristlere karşı mücadele eden ne kadar askerimiz varsa, emniyet görevlimiz varsa, bunlar bu mücadele içinde, çarpışma esnasında şehit olduklarında nasıl şehitlerse, yeşil vatanı koruyanlar da biliyorsunuz bizim vatanlarımız var. Mavi vatan, deniz, gök vatan, yine mavi. Havacılar, havayı korumak için şehit düşenler. Karacılar, yer vatan, kara vatan, burayı korumak için mücadele eden askerler. Bunlardan herhangi birisi şehit düştüğünde Muhammed Aleyhisselam'ın komşusu olur. Peygamber olamayacağımız için hedefimizin peygamberlikten bir alt kademede olması lazım. Bu şehitliktir. Allah'ım sen hepimize nasip et ya Rabbi. Şimdi vatana hizmet ederken, halka hizmet ederken mavi vatanı ya da yeşil vatanı, denizlerimizi yahut ormanlarımızı korumak için mücadele eden itfaiyecilerimiz. Bunlar, arabaların halini gördüm bugün, bana video yaptılar. İçim parçalandı. Yanarak azap görmek cehennemde. Bu dünyada yanarak azap gören Muhammed Aleyhisselam zaten diyor ki yanarak ölen şehittir. Boğularak ölen şehittir. Şehitlikle alakalı onlarca hadis-i şerif var. Bu insanlar zaten yanarak vefat etmiş ve şehit olmuşlar. Bir de üstüne yeşil vatanı korurken, cihad üzereyken şehit oldular. İki tane şehitlik var. Çok zor bir vazife, çok zor bir görev. Allah'ım sizden binlerce kere razı olsun. Size verdiği şehitlik makamının bir mislini ananıza, babanıza, çocuklarınıza versin. Amin. Rabbim bize de nasip etsin. Amin.